3, 4, 5. Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Duru'yla balık yüzdüreceğiz. Balığı göster ablacığım. Duru'nun tişörtü gibi ters tutuyorsun. <laughs> Şöyle tutalım. Duru'nun tişörtü gibi pembe bir balık. Çok güzel bir balık. Bu balığı yüzdüreceğiz Duru. Ama bu balığın havuzu nerede? Hadi gel balığa havuz yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz bir balığa bir havuz yapacağız.
Bu balığın havuzu olacak.
Evet arkadaşlar, bu balığın havuzu olacak. İçine su dolduralım.
Hadi su dolduralım. Arkadaşlar biz suyu suyunda doldurduk.
Evet arkadaşlar, suyumuzu doldurduk. Şimdi balık yüzmeye hazır.
Tamam. Şimdi yüzdebilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi suyumuz hazır. Şimdi Duru kapağı kaldıracak ve suyumuzu göreceğiz. Bak şuradan çıkarabilirsin. Dur. Burası açık biraz. Ben açık bıraktım. Tamamdır. Gördünüz mü arkadaşlar suyumuzu? <laughs> Balığı içinde yüzdürebiliriz artık.
1, 2, 3, 4, 5,
Evet, su içmiş gibi. Ağzından su damlıyor değil mi?
Ben şimdi üfledim. Balık da gitti. Üfledim. Bu da üfledim.
Evet arkadaşlar, biz balığı üfledik. Balık da kendi kendine yüzdü. Atladı mı?
Evet.
<laughs>
Neyse bir şey olmaz. Ay.
Duru, ne yaptın kendine? <laughs>
Zaten havuzdan çıkarttım ben bunu.
Ay. Balığı havuzdan çıkarttın mı? Yüzdü mü? O yine mi soktu?
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Bye bye. Ama sen sor.
Balığın içine su mu dolmuş ablacığım?
Evet.
Aa, her yere su geliyor.
Bye bye.